Gaziantep'te kontrolden çıkan hafif ticari araç toprak alana çarparak takla attı. Feci kazada bir kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Abdülkadir Kaya yönetimindeki hafif ticari araç kontrolden çıkarak toprak alana çarpıp takla attı. Kazada sürücüyle birlikte aynı araçta bulunan 4 kişi yaralandı. Bölgeye giden ekiplerce hastaneye kaldırılan yaralılardan biri müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Diğer 3 yaralının tedavisi ise devam ediyor. İzmir'in Bornova ilçesinde ise iki tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada ikisi ağır 3 kişi yaralandı. İzmir Çevre Yolu 2. Sanayi Sitesi Yeşilova yol ayrımında Osmaniye idaresindeki mermer yüklü tırın sürücüsü yol sormak için durup Halil Ağa idaresindeki tıra bindi. Bu sırada Veli G yönetimindeki tır da park halindeki tıra çarptı. Çarpma sonucu tır şarampole yuvarlandı. Olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sıkıştıkları yerden kurtarılan 3 sürücü hastaneye kaldırıldı. İkisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi.